Zırt dediği yerlere doğru geliyoruz. Terörsüz Türkiye projesinin akamete uğratılmasına çalışılacak. Sonrasında Türkiye P K K, C I A destekli FETÖ, KETÖ, Kemalist terör örgütü, oraya liberal sosyalistleri de yazın siz. DAEŞ, kesinlikle DAEŞ eylemleri göreceksiniz Türkiye'de. Ve siyasal Alevicilerle destabilize, yani huzursuz, e, istikrarsızlaştırılarak finalde fiili ve fiziki çatışmaya sokulacak Türkiye. Bugün yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş Salı. İçerideki destabilizasyon büyük ölçüde Ekrem İmamoğlu üzerinden yapılacak. Onun altını çizeyim. Diğerleri de devreye sokulacak. Zaten onlar hazır. Türk, Kürt, Sünni, Alevi kartları falan filan, onlar zaten bilinen C I A Mossad'ın yüz sene öncesinden kurulan fay hatları zaten, onları öyle anlatayım. Yapılması gerekenlere dair birkaç teklif, söz, madde. bir. Terörsüz Türkiye projesi acilen başarıyla sona ermelidir. Yani bu projenin daha başlangıcındayız. Bu projenin bitmesi lazım hemen, acil. Gerekirse genel af çıkarılmalıdır. Irak'taki, İran'daki, Suriye'deki ve Türkiye'deki tüm Kürtlerin yüzde doksan dokuzu, aynı Abdullah Öcalan'ın dediği gibi, o da aynısını söylüyor. Türkiye'ye bağlanmalıdır. Türkiye ile ortak hareket etmelidir. Türk devleti, Türk ordusu ne diyorsa onu yapmalıdır. Böyle bir oluşum şu an Irak'ta var sadece Kürdistan. Böyle bir oluşum olduğunda, İsrail'e bağlı olduğunda neler olacağını Türk istihbaratı bildiği için terörsüz Türkiye projesi var zaten. Tersten gidin. Bildiklerinizle amel etmeyin. Bilmediklerinizin olduğuna ihtimal verin. Onu demek istiyorum size. Yeni nesiller eski ezberlerin her kesimden fosil ve fondaş faşistlerin, profesyonel projelerin kobay faresi yapılmamalıdır. Kuzey Irak'taki ve Suriye'deki Kürt bölgeleri Türkiye'ye dahil edilmelidir. Evet. Irak ve Suriye'de kurulacak olanlar Sevr diye bir şey geçiyor ya, Sevr. Cihat Yaycı falan bunu söylüyor. Bunlar diyorlar ki Kürdistanlar kuracaklar diyorlar. Irak'ta yok sanki. Kendi havalimanı var. Kendi parasını basmış adam. Bütün tabelalar var. Türkiye'ye geliyor. Kürdistan yazıyor üzerinde. Mesele o değil. Suriye'de de kuracaklar deniyor. Kurulacak deniyor. Ha, Suriye'nin ordusundan daha fazla neredeyse zaten şu anda Kürtlerin içerisinde var. Elinde var zaten şu an. E bunlar diyor Türkiye'ye bağlanacak diyor. Ben de dinliyorum böyle. Bu Sevr diyor bu. Ne alaka? Hiçbirisinin hiçbir yerde açıkladığını göremedim ben bunu. yüz senelik bir tane sopa var Sevr diye kafamıza vuruluyor. Ne mecliste onaylamışız. Ne böyle Murat Bardakçı ayrı, artı, ayrı anlattı. Erhan Afyoncu anlattı. Bütün tarihçiler anlatıyorlar. Ya kardeşim Sevr, Mustafa Kemal'i kahraman olarak ön plana çıkarmak için yapılmış bir düzenbazlıktan başka bir şey değildi ya. Bir tane kahraman gerekiyordu. İngilizler bir yandan Sevr'i dayattılar. Orada Mondros imzalanıyor. Kimsenin umurunda değil. O, biz Filistin'i Mustafa Kemal sayesinde kaybettikten sonra imzalandı Mondros. Anlatan yok. Sevr anlatılıyor duruyor. Nasıl olacak bir anlatsanıza bana. Yani altı yüz senenin en güçsüz zamandaki Osmanlı döneminde dayatılan, o dönemde o kadar güçsüzken bile mecliste onaylamadığımız Sevr ile lan iki bin yirmi beşteki milletin eli ayağı titriyor ya. Kim varsa eli ayağı titriyor. Dünyaya silah satan duruma gelmişim. Bambaşka bir duruma geçiyorum. Allah'ın izniyle tekrar devlete ali oluyoruz. Olmaya çabalıyoruz her ne kadar işte C H P'ye rağmen gereksiz işler. Ne Sevr'i ne alakası? Ne biliyorsunuz ne ne konuşuyorsunuz?
Bunun zıttı ne? Senin güneyinde Amerika, İsrail, İran anlaştılar mıydı? Hepsi birden, üçü birden. Birleşmiş Milletleri tufaya getirdiler miydi? İki tane devlet birleşecekler, bir tane oraya devlet kuracaklar oraya. Senin aynı anda hem Bağdat'la hem Tahran'la, İran'la savaşman, hem İsrail'le savaşman gerekecek senin. Arada Suriye'yi de kaybedeceksin Ahmet Şara'ya. Aynı zamanda içeride içeriği karıştıracaklar burayı. Türkiye'nin içini karıştıracaklar. İstanbul patlayacak, İzmir patlayacak, Ankara patlayacak. Finalde Tayyip Erdoğan gidecek diye mi siz bu yaygarayı yapıyorsunuz? Yani o mu yani şimdi kafanızdaki? Niye bu? Ya bir siz kurnazsınız. Devlet geri zekalı öyle mi? Bilmiyor yani. Ya yazıktır günahtır. Kendinize bu kadar hakaret ettirmeyin ya. Paşa olmuşsunuz, şey olmuşsunuz. Bırakın Allah'ını severseniz ya. Ve de devamlı monolog yapıyorsunuz. Tek başınıza çıkıyorsunuz. Çıkalım, çıkaralım haritayı ortaya. Koyalım haritayı ortaya. Konuşalım bakalım kim, ne Sevri, ne anlatıyorsunuz siz? Acaba Türkiye pragmatik ve güçlü, reaksiyoner, daha doğrusu aksiyoner politikada, politikayı kabul ederse ve tatbik ederse mi yoksa etmezse mi Sevr olur? Siz acaba Sevr'i çağrıştıracak bir ortamı konuşuyor olmayasınız sakın. Çünkü şimdi tatlı geliyor şimdi. Ha, ne Kürdistan'ı ya falan. Tatlı geliyor şimdi konuşma. Buyur. on günde değişti. Konular on gün, ilk yirmi dört saatte değişti zaten. Yani İsrail'in vuruş kabiliyetini, hedefleme sistemini göstermesinden sonra zaten değişti her şey. Cihat Yaycı'yı birisi çözmüş orada, evet. Ebru Köstereli Hanım teşekkür ederim zaten. Evet doğru, Sevr, Lozan benzerliği dediğiniz mevzu zaten. Ya girmiyorum şişman şimdi. Tarih programına dönmesin. Burada şunu okumam işlemem gereken, gerekenler var. İki saati geçti. İki yerden birden ağrım var. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar devam edeyim, tamam doğru. İki, Türk ordusu acilen Şam'a inmelidir. Suriye'nin parçalanması Suriye ordusu eliyle engellenemez şu anda. Bu anlattığım planlar yani İsrail'e bağlı bir Kürt devleti, bir Nusayri devleti, belki de bir Dürüzü devleti küçük. Bunları engellemek Türk, Suriye ordusunun gücü yetmez. Suriye istihbaratının gücü yetmez şu anda. An itibariyle konuşuyorum ama yani bugünler itibariyle, bu ay itibariyle, bu zaman itibariyle. Ülke yeniden kaosa girer. Bu İsrail'in lehine, bizim aleyhimize olur. Kaosu ve Siyonist planı Türk Silahlı Kuvvetleri ve Türk istihbaratı MİT önlemelidir. Bu konuda Araplara ikna edici projeksiyon açıklamaları yapılmalıdır. Ancak onayları beklenmese de bilgi sahibi olmaları sağlanmalıdır. Onayları ve kimsenin onayını bekleyemeyiz biz şu anda Türkler olarak. üç. Ekrem İmamoğlu davası. İsrail, İngiltere ve emperyalizmin kaos kaldırıcıdır. Tek de sayıyorum bak. İsrail, İngiltere ve emperyalizmin kaos kaldırıcıdır. Türkiye'yi bu davayla karıştırma planları var. Bu davada acilen iddianame ve cezalandırma safhalarına geçilmeli ve İmamoğlu konusu kapanmalıdır. İmamoğlu zaten bitti. Siyaseten bitti zaten. Dolayısıyla uzatmaya gerek yok. İtirafçılar da itiraf oldular zaten. Tamam bitti gitti. Yapın iddianameyi, yazın, kapatın, konuyu kapatın. Her gün avukatla vesaireyle dışarı mesaj gönderiyor. Bak bugün mesela bir kardeşim göndermiş. Ekrem İmamoğlu, Devlet Bahçeli iç cepheyi tahkimden bahsediyor. Ekrem İmamoğlu da amasız, fakatsız, tavizsiz diyor.
Her şeye rağmen iç cepheyi tahkim edin diyor. Ne demek? Tamam çaldım beni bırakın. Ben öyle yorumluyorum. Bu bir yorum. Öyle demeliyim yani şimdi. Ekrem İmamoğlu'nun aynen okuyorum ne dediğini. Aynen. Muharrem İnce hani haindi, hani Erdoğancıydı, hani arkadan vurmuştu C H P'yi, hani bilerek seçimi kaybetmişti. C H P'ye döndü, onu alkışlıyorlar. Şey yok ki, hani biz ne dedik, ne oluyor falan öyle bir şey yok. Adam da zaten söylüyor, diyor ki iblis yok mu? İblis şeytan. Euzubillah. İblis, deccal, şeytan dünyanın en büyük operasyon çocuğu gelsin ona vereceğiz. Tayyip Erdoğan'a vermeyeceğiz diyor. Kur'an bunu bin dört yüz kırk dört sene önce söylemiş zaten. bin beş yüz seneye yakın, on dört yüz yıl önce Kur'an söylüyor onların Allah düşmanlığı, İslam düşmanlığı bir tek senden değil diyor Kur'an. İslam'dan onlar Allah düşmanlarıdır, nefret ederler diyor. Siz de zaten hala zannediyorsun onlar Tayyip Erdoğan düşmanı, öyle mi? Var mı öyle zanneden aranızda? Ama ne kurban olayım ama. Yok öyle bir şey. Kimse Tayyip Erdoğan düşmanı olduğu yok. Esasen işin özünde Allah'ı sevmiyorlar. İslam'ı istemiyorlar. İstemiyor ya herif, seks istiyor, zina istiyor, fuhuş istiyor, içki istiyor, alkol istiyor, rahat uyuşturucu istiyor. Her şeyi rahat yapabilmek istiyor ve ben bunları yapabiliyorsam, yapacaksam Atatürk sayesinde diyor. Adam Atatürk'ü de sevmiyor. Haramın legalizasyonunu bu ülkede günahın, haramın, ifsadın, ahlaksızlığın mimarı, bunu getiren, bunu serbest bırakan, bırakan Mustafa Kemal Atatürk'ün askeriyiz diyor adam. Siz başka şekilde duyuyorsunuz. Recep Tayyip Erdoğan'a düşmanlığı yok. Tayyip Erdoğan yarın öbürsü gün yok işte şu saatten sonra alkol yasak, yok işte alkolsüz çocuk parkları, yok işte falan anca evlilikte olacak, işte zina yasaktır. Yok bilmem ne, bunlar hele hele uyuşturucu daha şimdiden zaten tamamen yasakladı. Neyini seveyim lan ben Tayyip'in diyor. Yarın reis çıksın desin ki ben bir itirafta bulunmak zorundayım. Allah'ım tövbe haşa. Desin ki şimdiye kadar böyle böyleydi. Bundan sonra bu iş değişmiştir. Böyle olacak desin, istedikleri nizamı getirsin söylesin. Yine oy vermezler ama saldırıyı keserler. Daha fazla anlatmama gerek var mı? Hiçbir bomboş cahil, zır cahil, işi gücü olmayan bir kitle sabahtan akşama kadar ya kumar oynar, yok çok affedersin ahlaksız bir şeyler izler, yok içki içer, yok ortamlar, yok giyimler, şunlar bunlar. Maksimum ne kadar seks yapabiliyorsa, zina yapabiliyorsa o kadar iyi diye bakıyor. Maksimum ne kadar iyi içki içebiliyorsa, marka falan filan. Hayata böyle bir şey bakabiliyor. Vizyon sıfır, misyon zaten yok. Tarih bilgisi sıfır. Duyduğu, kulaktan duyduğu, Facebook, Twitter'da duyduğu şeylerle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Tayyip Erdoğan'ı eleştirip duruyor. Nerede bir iftira, nerede aleyhte bir şey olsa üstüne atlıyor. Oturup konuştuğu muydu on dakikada dünyanın en rezil insanı oluyor. Rezil ediyoruz. E çünkü yanlış, al açıyorsun Google'u, koyuyorsun önüne, konuş diyorsun.
Kaan'ı kötülüyor, İHA'yı kötülüyor, SİHA'yı kötülüyor, Selçuk Bayraktar'a damat diyor. O ondan diyor yolunu buluyor, onu bunu diyor. Her, hiçbir şekilde yüz surat, kauçuk surat zaten. Yani yüz seneden beri bak oğlum siz bunları yapmadınız zaten. Bak biz bunu şunu şunu yapıyoruz. Bari dua etmeseniz de beddua etmeyin oğlum. Bak, küfür etmeyin. Allah oğlum hakaret etmeyin. Lan. Ölümle tehdit ediyorsunuz. Ölümle tehdit etmeyin. Vesaire dediğinde hiç oralı olmuyor. Neden? E dedik ya demin işte bir daha söyleyeyim. Kauçuk surat. Bak bir tane daha bir, bir şey okuyayım size. Muharrem İnce olayının da onu da öyle iki dakikada özetledik. Şimdi ona seviniyorlar. <laughs> Muharrem İnce'nin C H P'ye gelmesine. Ekrem İmamoğlu yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş bugün. Aramıza hoş geldiniz. Sevgili Muharrem İnce Başkanım, beni, ailemi ve arkadaşlarımın büyük siyasi operasyonun siyasi operasyon olmadığını ispatlamıştım. Üç yerden biliyorsunuz. Aa, sonra devam ediyor nasıl onda da şey yok. Hukuksuzlukların acımasız kuşatmalar ile yürütülen düşman hukuku uygulamalarının her anında yalnız, yalnız bırakmadın ve güç verdin. Güç kırmızıyla. Tarihimizi en kritik kavşaklarından birinde Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in güçlü davetiyle tekrar baba ocağına C H P'ye, o da kırmızı kalemle, dönüş kararınızı çok kıymetli ve önemli buluyorum. Kırmızı kalemle büyük harflerle iç cephe tahkimi. Şimdi bak cümleyi okuyorum. Ekrem İmamoğlu'nun sözü. İç cephe tahkimi amasız, fakatsız ve pazarlık yapmadan, ayrıştırmadan olur. Yani iç cephe tahkimi ama Ekrem İmamoğlu içeride kalacak. Hayır, bu ama diyor, ama yok diyor. Çıkacağım, beni, beni çıkartırsınız iç cephe tahkimi. Oğlum milyar dolar götür ama, ama yok iç cephe tahkimi. Allah. Bunu ülke, millet ve saygı duyduğunuz kur-, kurumsal değerlere tutkulu şahsiyetinize gösterdiniz. Ne mutlu ki hiçbir makam ve mevki beklemeksizin attığımız, attığınız bu adımın bir ve birlikte müreffeh. Türkiye'de büyük harfle. Türkiye onlar hep büyük harfle, kırmızı. Mücadelemiz için heyecan verici olduğunu belirtmek isterim. Türkiye'miz için ulusal ve uluslararası çok zor mücadelelerimizin, çok zor mücadelemizin güçlü, kararlı ve azimle yürütülmesi şarttır. Uluslararası çok zor mücadele. Bunlar hep ne yiyeceğini anlayıp tamam ben bu cümleleri kurayım da işte uluslararası mücadele edeceğiz. Ama siz iç cephe tahkimi yapalım tamam. Anladın mı? Hani çocuksa çocuk, çocuksu bir şey bu. Yakalanmışsın, içeri atılmışsın, İ B B'nin paralarını iç etmişsin. Oğlum ama işte burada şey var, onu görüyorsun böyle. Bu tarihi dönemde bir, C H P iç cephe tahkimi amasız fakatsız olmalıdır. İki, muhalefet iç cephe takvimi, tahkimi milli menfaat ve prensiplere karşı demokrasiyle hukuka aykırı ne varsa birlikte tepki vermek, karşı durmakla olmalıdır. Falan sahip çıkın diyor iç cephe tahkimi. Bu başka bir şey anlamış iç cephe tahkimi. Üç, milletimiz devletimiz, milletimiz devletimize adına iç cephe tahkimi dışlamadan, düşmanlaştırmadan, bireysel ve siyasi menfaat gözetmeden istikbal ile istiklaliniz için bir ve birlikte olmalıdır. Yani Ekrem İmamoğlu ne söylüyor? Çıkartın beni diyor, pazarlığımızı yapalım diyor. Bu, bu, bu o yani. Beni çıkartın diyor. Çaldıysam çaldım. Bırak sen şimdi diyor. Gel buraya Muharrem işte. Hadi Muharrem. Çıkart beni Muharrem. Şey yok yani. Abartacak bir durum yok. C H P bildiğimiz C H P işte.
Çocuksu. Hemen bir son dakika. Örnek vermek için söylüyorum. Hayatını kaybeden eski AK Parti Manisa Milletvekili İsmail Bilen'e Allah rahmet eylesin. Vefat haberine gelen yorumlar. Ben tanımıyorum ama sonuçta. Soyadı her şeyi anlatıyor. Haram olsun. A K P'lileri zebaniler bekliyor. Allah-u Teala rahmet eylemesin, eylesin, rahmet eylesin inşallah. Eksi bir yazmış. Eksi bir. Bir tane daha AK Partili dünyadan, A K P'li dünyadan eksildi gözüyle bakıyorlar. A K P'li olup da ölen kimseye acımıyorum. Köküne kibrit suyu M K, küfür. Darısı diğerlerinin başına tez zamanda inşallah. AK Partili hepsi ölsünmüş. Eksi bir. Haber değeri nedir ki bunu yayınlıyorsunuz diyor. Gebermiş diyor yani. AK Partili birisi öldü. Bu durum bu. Size bir şey hatırlatıyor mu? Bunu kim sağlıyor olabilir? Bu kadar gerginliği, bu kadar saçma sapan düşmanlığı. AK Partili milletvekili ölmüş. C H P milletvekili öldüğünde görüyor musunuz böyle bir şey? Yakışır mı? Eksi bir, gebermiş, gitmiş, C H P'liymiş, kafirmiş falan. O ne bilirsin, bireysel o. O ayrı, o insani şeyler ayrı, öbürü ayrı. Hayır, insani insani aramıyoruz artık. Bu düşman hukuku. Ekrem İmamoğlu diyor ya, düş, düşman hukukunu bizzat yüz senedir C H P işletiyor. Kendilerinden başka hiç kimsenin tercihlerine saygı göstermeyen, insan yerine koymayan, seçime meçime gerek yok, Tanrınız Allah'ınız Atatürk ulan tarzında konuşan, yaşayan bir psikopatlık bu. Ya işte üstesinden, üstesinden gelecek Recep Tayyip Erdoğan'ı bu ülkeye nasip eden Allah'a da hamdü senalar olsun. Sonra diyorlar ki niye seviyorsun? Sevmeyelim de taşa mı dönelim ya? Tayyip Erdoğan sevilmez mi ya? Akıllıyım, adamım, insanım diyen zaten Tayyip Erdoğan'ı sever ya. Neyi sevmeyeceğim? Ben diyor saygı duyamıyorum diyor. Ulan İngiliz'in seçtiğine Ulu Önder diyorsun da Türk milletinin seçtiğini mi saymıyorsun?